Evet, şu anda Batman'dayım. Batman merkezden Hasankeyf'e doğru gidiyorum. Yoruldum da iki gündür. Zor geçti. Yani Hasankeyf'e bir an önce atıp kendimi dinlenmek istiyorum. Bakalım, bölge zor, sıcak, gölge yok, ağaç yok. Öyle yorulduğumda hemen dinlenecek bir yer bulamıyorsun kendine. O yüzden azar azar gitmem lazım yani elli elli. Yorulduğumu hissediyorum. Şu yola baktım böyle e, kestirme gibi duruyor. Girdim ben de, bakalım nereye çıkacağız. Şu ön taraf kayalarla kapatmışlar. Yandan bir yerden geçeceğim artık. Evet, bunlar e, fıstık ağacı. Bölgede yetişiyor. Siirt, Siirt'ten beri görüyorum. Kestirme diye girdim. Yol bitti. Buradan böyle tarladan gidiyorum. Evet, şu an e, Hasankeyf'e çok az kaldı. Yol üzerindeyim. Burada böyle mağaralar var. E, zamanında yaşamışlar belli ki. Herhangi bir bilgilendirme tabela falan yok ama burası böyle şehirmiş sanırım. Evet. Sonunda Hasankeyf'e gelmeyi başarabildim. Suyum bitti, ciddi susadım, çok sıcak. Yani çok ciddi bir bölge. Çok zor. Neyse, bugün buralardayım. Keyfini çıkarmaya başladım yavaş yavaş. Yoruldum. Evet, Hasankeyf'teyim şu an. Şu sağımda gördüğünüz yolu ee, bir tane hamamı taşımışlar birkaç gün önce buradan. Sadece onu taşımak için yapmışlar. Buradan böyle yukarı, köyü komple yukarı taşıyorlar. Çünkü neden? Burası baraj projesi yüzünden sular altında kalacak. Binlerce yıllık tarih. Yani on on bir bin yıllık tarih hatta. Ee, baraj yapılacağı için sular altında kalacak bir takım eski tarihi yapıları da yukarı taşıyorlar. Yeni yerleşim yerine. Şu karşıda gördüğünüz e, türbe de bunlardan biri. Şu an gördüğünüz gibi onun hazırlığını yapıyorlar.
Bunu da buradan alıp e, yukarı yeni yerine koyacaklar. Yani tabii ki eskisi gibi olmaz, olamaz yani hiçbir şey. Her şey yerinde güzel. Ama iyi tarafından bakmak lazım. Köy daha da eskiden şu yukarıdaymış, e, sağ tarafta gözüken yerde. Sonra aşağı Süleyman Demirel zamanında buraya indirmişler. Şimdi buradan da taşıyorlar. Evet, burada gördüğünüz gibi masalar, sandalyeler böyle suyun içinde. Niye böyle böyle mi istiyorlar? İstediler bilmiyorum ama. Yoksa sular mı yükseldi? Bir bilgim yok bu konuda. Şu minareyi, minareyi görüyorsunuz. İki tane var. Şu bir de şu. Ee, sol tarafta olanı da taşıyorlar. Şimdi üstten birazını alıp sonra alttan söküp götüreceklermiş. Sonra bu sağdaki hala kullanılıyormuş cami olarak. Bunda sular yükselmiş herhalde. Çünkü ee, tahtalar suda gidiyordu. Koşarak gittiler, aldılar onları falan. Evet, şimdi köye doğru karşıya geçiyorum. Burası Mardin yolu ayrıca. Evet. Ilısu Barajı projesi sebebiyle buraları böyle, böyle saçma bir halde. Binlerce yıllık tarih burada sular altında kalacak. Gördüğünüz gibi buradan öteye de e, izin vermiyorlar geçme. Oradan ileri gidemiyor muyuz?
Şu arkamdaki alan inşaat alanı olduğu için sokmuyorlar içeri. O tarafa gidemiyorum maalesef. Burası da altı yüz yıllık bir cami. Hala cami olarak kullanılıyormuş. Bakalım yine biz de bu tarafa gidelim mecbur. Bu tarafa gidemediğimize göre buradan çıkacağız. Şimdi göreceğiniz minareyi de taşıyorlar. Buralar hep sular altında kalacağı için bunu da yeni yapılan yere belli bir kısmını söküp kalanını da bütün parça haline götüreceklermiş. Evet. Şurası şantiye alanı olduğu için giremiyorum. Giriş yasak. İşte buralar hep mahvolacak. Buraya giremedik. Burası açık gibi duruyor. Bakayım. Sanırım burada biri yaşıyordu ya. Yani ee, bir yerde nerede denk geldi görmüştüm. Şurada bir yerde bir amca yaşıyor galiba. Bir bakalım. Evet, şu karşısı da yeni yapılan yer. Yani Hasankeyflileri karşıya alacaklar. Buradaki evlerine bir değer biçip, belli bir değer biçip oradan yeni ev satmışlar. Ee, belli bir ücret karşılığı tabii. Kolaylık sağlamışlar ödemelerde. yirmi yıl faizsiz mi neymiş? Böyle bir şey söylemişti arkadaş.
Yenişehir karşısı. Evet. Burada yaşayan bir amca var. Görünürde öyle ama ortalıkta yok. Evet. Hasankeyf manzarası. Şu karşıda da yapılar var. Yani o zamanın evleri herhalde. Buraları komple her yer böyle oyuk. Kayalar delik delik. Ta şu tarafa doğru gidiyor. Şurası da benim yarın gideceğim Midyat yolu. Şöyle tırmana tırmana. Bakalım. Yarın o da hayır ola diyoruz. Bunda ne var ya? Aa, koltuk mu koymuş? Biraz daha yukarı çıktım. Adamlar sıçmış bildiğin ya. Bakın iddia ediyorum. Daha keyifli bir sıçış olamaz abi. Bak adam bu manzaraya karşı sıçmış ya. Var mı öyle bir şey? Her yer çöp, o ayrı. Bir de sıçayım demiş.